Hoş geldiniz Lana Cars, Anal Cars dinleyenleri, izleyenleri pardon. Gençler şimdi orospu evlatlarının attığı çöpleri toplayacağız bugün. Onları bir toplayalım. Şurada bir dilenci görüyorum. Onunla da ilgileneceğim yakın zamanda. Şu o evlatlarının çöplerini topladıktan sonra ilgileneceğim. Aman dedikleri durmamış çöp atmış ama. Koduğumuz salaklar. Neyse çok saygımı da bozmak istemiyorum. Dilenci bir şeyde bir yardım edelim bakalım. Evsiz. Para ver. Kaç verdi lan o? Onun bacını senin var ya. Kaç verdi lan o? Neyse. Yani bugün bir de şu arabayı bir satacağız. Allah'ın izniyle. Şöyle açalım ofisi. Hayırlı bereketli bir gün olsun. Satılık araba. Şimdi 8K'ya almışız biz bunu. Citroen Ami diyorum. Aynen böyle. 8K'ya aldıysak 13K'ya gider bu araç. Koyduk bakalım hocam. Araç tertemiz bu arada. Bugün kazandığım parayla büyük bir kumar vurgunu düşünüyorum. Yani ilk günlerden riskli olabilir diyorsunuz da. Hani risk almayan kazanamaz. Onu da unutuyorsunuz bazı gerçekleri. Şimdi enayi piçleri bekleyelim. Gelsinler bir arabaya baksınlar. Bu arada araba müzayedesi varmış. Araç müzayedesi. Ona da gitmeyi düşünüyordum. Eğer vurgun yaparsam gideceğim. Yani büyük ihtimalle. Müşteri gelene kadar biz biraz şu mahalleyi kolaçan edelim bakalım. Burada güzel bir araç görüyorum. Neyi bu hocam? Tam bize gider bir piç arabası ya. 51K bize gitmezmiş, onu anladım. Şöyle bir neymiş bu hocam? Eski model bir Nissan mı artık? Toyota mı anlayamadım tam. Merhaba kanka, adı da sıfır gibi, sıfır gibi aynen. Şuradaki değişeni görüyoruz. Bacım. Piç. Aman oğlu. 20K. Fazla dedin ya bura. Fazla dedim bir tık. Ofiste müşteri var. Dön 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 dön. Müşteri kaçmaz. Şöyle bunny hop deniyorum bu arada. Daha hızlı gidiliyormuş. Sanırım.
Bayana araba satmayı düşünmüyorum ama hani yapacak bir şeyim de yok şu an. Umarım iyi bir fiyat çekersin bize. 11.000 dolara, 11.000 TL'ye sen bir kal ya biraz koca memişim benim. Sen bir kal biraz ya. Biraz beklesen. 12K veren illaki çıkar o araca. 4K'da artık verin yani. Verin. Ayıp. Ayıp dostum. Burada güzel bir Ladavaz varmış. Tam Rus. Russian style. Burada aynı Citroen'in bir tane boklu renginden varmış. Bir kaza geçirdim. Çok az çizik var. Almayacağım. Neyse dükkana geri dönelim bari. T'de ne yazıyor amına götünüz? Oğlum o kadından başka gelen yok mu? Neyse. O zaman bir hadi kumardan vurgun yapacağım diye kabul edelim 11K'yı. Varsayılan git varmış zaten. Neyse iyi fiyata gidiyor diye düşünüyorum. Sat. Tamam şimdi kumara doğru geçiyoruz hocam. Hani kumar haram tabii ki de önermiyoruz kimseye. Yatırım tavsiyesi falan olarak da gerçek düşünen arkadaşlar olmasın. Nereden giriliyor bu? Buraya. Blackjack'te çok iyiyimdir. Özellikle Blackjack'te. Blackjack yerini bana göstermen lazım bra. Neymiş lan öyle? Yırtılmış yalnız çok oturmaktan. Neyse herhalde yukarı katta Blackjack masamız. Aynen öyle. Otur bakalım bura. 500 atalım ya. Hatta binlik oynayalım. Başlat. 10, 12. Tabii ki de kart çekiyoruz. 12'ye kart çekilir. Senin ben ananı bacını. Neyse. Gir bir daha. Pardon geri al. Başlat. 14. Karşıdaki patlar diye umup çekiyorum. <laughs> Süper süper süper. 10. Of of of, en sevdiğim ya. En sevdiğim. Blackjack gelme lütfen. Süper. Süper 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 yani. Bra. Böyle oynayacaksın ya. Böyle oynayacaksın. 16 kal. Kaybettim. Tamam, şanssızlık oldu. Ufak bir şanssızlık. Başlat. 5, 11. Sigorta yaptırmak istiyor musunuz? Sigorta ne alaka oğlum, istemiyorum. Kart çek. 10 verme. 10 verme pardon. 10 ver. Tam tersi söyledim ya. İyi oldu. Param niye gitti oğlum? Param niye gitti alo?
Paramı yedi ya. 18 kal. Var çık. Birazcık kazandık yani. Biraz masa da kazansın. Oradaki enayileri domaltsın biraz. Biz de o arada mahalleye gidip bir... Tam mahalle değil de. Neyse mahalleye gidelim hadi. O ne lan öyle latex tight giymiş. Süper olmuş bura. Neyse size verdiğimiz parayı, hani helal parayı burada nötrlemiş olduk yani, anladınız mı o işi? Ticareti anladınız yani. Umuyorum ki. Şu araba tam... Aman bacım, orada bir Dodge gördüm ama Dodge'u görünce dayanamıyorum abi. Dodge görünce dayanabilenler bana bir yorumlarda kendini belirtsin de. 33K'yı sen fazla dedin kocamemiş. Ben başka yere gidiyorum. Şu adam bana satacak ya bu arabayı. Araba bir tık boyası kötü durumda ama Romanian Final Boss. Drift kiti varmış. 20K 100. Ya baba bir el daha mı atacağım Blackjack'te şimdi ya? Şansımıza patlayayım desem yeridir. Bu adam niye koşmuyor oğlum? Hızlı koşma tuşu yok herhalde oyunda. Var da çok fark ettirmiyormuş yani. Hemen çok hızlı bir Blackjack ile dönelim bir daha. Arabayı alacağım çünkü son paramla. Umarım patlamayız. Bismillahirrahmanirrahim. 5 zaten çok atmıyorum. Patlarsak da süper. Git al, git al, git al. Direkt çık. Çık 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 çık. Gece olmadan alalım. Hemen hemen hemen. Çok hızlı. Hadi lütfen çok hızlı, lütfen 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 gece olmasın ya. Lütfen. Lütfen. Allah'ım sabır selamet. Araba orada değilse tüm paramı Blackjack'e yatırırım. Bak tüm paramı. Araba yok. Evet Blackjack ya. Sabaha kadar Blackjack atacağım. Sabaha kadar. O parayı 50K'yı görmek istiyorum. Ticarette kazanamadık belki. Bari Blackjack'te kazanalım abi. Değil mi? Hadi düzgün git artık be. Amma yavaş gidiyor ya. Allah'ım ya. Gir gir gir. Işıklar niye kapalı?
Büyük girdim ya. 2000 girdim. 15. Kal ya. Patlasana sen. Ananı bacını ya. Bir daha 2000 gir. 12 ya. Öyle değişik şeyler veriyor ki. 17 kal. Abi bu ne? Ciddi olamazsın sen ya. 19 kal. Buna vermen lazım artık. Buna vermen lazım artık. Ver. Ver aman oğlu. <coughs> Baba param nerede baba? 10. İşte tabii ki de. Çok güzel. Çok güzel. Blackjack verme oraya sakın. Süper. 14. 14'e çeksem mi? Süper ya. Süpersin biliyor musun? Süpersin. Süpersin. İlk ele 2000'le girmeseydik şu an çok iyi yerlerdeydik yani. 12'ye çek. Çok. Ananı bacını. Abi kafayı yersin ya. Kafayı yersin. Hadi gir 1500'e gir. Kaybetme ama sakın. Sakın. 10 verseydin keşke. Neyse kal. Abi kafayı yiyeceğim. Abi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Gençler. 3000'le giriyorum. 3000'le giriyorum. Lütfen. Lütfen. 20. Of. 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 Çık. O çıkma. Gir gir gir. Böyle riskli yerlerde kasa gireceksin. Bacını. Kasa değil de yüksek miktarda gireceksin. Oyun şansını şey yapacaksın yani. Oğlum ananı bacını. Başlat. Çek. Ya abi kafayı yiyeceğim. Al yine 3000 gireyim. 5000 girdim. 5000. 5000 şu an çok çok önemli. Çok çok önemli. Lütfen patla. Hayır. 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 Abi ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya.
Şu an eksilerdeyiz biliyor musunuz gençler? Dün yaptığımız şeyleri unutun yani. Hiç yaşanmamış gibi sayın. Şu an tekrar sıfırdan giriyoruz yani. Abi böyle bir sistem yok ama ya. Böyle bir sistem yok ya. Yok abi yok. Yok ya. Yılların Blackjack oyuncusuyum, böyle bir şey görmedim ya. Fazla giriyorum kasa patlıyor. Az giriyorum yine kasa. Sonuç 34.000 para kazanmışız. Eksilerdeyiz ama. Eksilerdeyiz çünkü Blackjack'teydik hepsine. Keşke yemeseydik. Keşke yemeseydik. Ne? Bugün araba pazarı açık. Bizim paramız yok ki. Biz paramız yok ki. Kafayı yiyeceğim ya. Masayı tekmeliyorum abi. Neyse. Şöyle BMW varmış. Şuna bakmaya gidiyorum. 12K'ya verdim ya bunu. Aa ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun ya öyle? Ablacım. ESP Drift gitti. 13.000 diyorsun ya. 13.000 diyorsun abi, çok diyorsun ya. Çok diyorsun ya. Burada bir 3 kasa gördüm ama. Ne bacı bu? C63 mü? Bir gün alacağım seni. Aa! Bu da çok fiyat çekecek. Şans yok ki bizde ya. Şans yok ki. Şans yok ki. Kumara sakın düşmeyin. Sakın düşmeyin. Sakın. Bu video direkt örnek yani. Direkt çocuklarınıza izletin bu videoyu. Arkadaşlarınıza izletin bu videoyu. Direkt örnek yani. 14.000 abi. Abi. Araba alamıyorum ya. Dayı lütfen sen ucuza sat bari ya. Lütfen ya. 1986 model araba. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim ya. 12.000 ne diyorsun ya? Bin. Bin bacısını yediğim. Bin. Ne drift kiti var ne başka bir bok var. İçler yine dükkanın amına koymuş. Dilenci umarım bize para dönüşü yapar. Yoksa onu öldürmek zorunda kalacağım. Gir abi. Gir. Gir abi. Reklam istemiyorum. Laf istemiyorum. Ofis düzenleme istemiyorum. Dekorasyon istemiyorum. Yükseltme neymiş? İstemiyorum. Web sayfası. Çok acil.
12.000 ise 17.000 koy. Koy abi, koy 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 abi koy. Kafayı yersin ya. Biraz buraları dolaşalım da. Ne nevaleler var görelim bakalım. Mesela burası ne abi? Mesela burası ne? Anladın mı? Burası bizim evmiş. Ha, okey. Tamam. Haritayı biraz tanıyalım ki ileride ihtiyacımız olacak yani. Neyse. Haram parayı kaybettiğimize göre şu an helal bir şekilde devam edebiliriz diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Hadi ya, gelin abi ya, gelin, hızlıca satılması lazım bu aracın ya. Gel bayan gel. Gel bayan. Neymişsin lan sen öyle? Geçen gün Red Bar'daki eleman değil misin sen? Merhaba kardeşim derken kardeşim demeyeceksin. 16.538. Sattım hocam. Sen de geri git lan buradan. Şimdi bir daha gidiyorum. O BMW'yi alalım bir. Onu bir modifiye edeyim ben. Onun bir sağlam modifiyesini yapalım. Bu arada diğer caddede ne araçlar var onu bilmiyorum ama umurumda da değil şahsen. Abi bu aracın durumu çok kötü. Ben onun yerine şuradaki aracı almaya çalışmak isterdim ve alacağım. Ver bakalım. Bra. 14.961 drift kiti varmış. Tamam. Drift kiti varsa bir yan koymadan olmaz. Anam. Şurada bir takeover sokak ortası hemen hemen çok acil. Ananı bacını. Şarkı açamıyorum arkadan telif yeriz diye. Maalesef. Kusura bakmayın. YouTube'un kusuruna bakmayın benim. Benim bir sıkıntım yok ya. Önüne bak lan piç. Bakalım abi şu araba. Abi satmadan şöyle keyfini çıkaracağız arabanın, tamam mı? Şimdi satmaya hazır mesela. Da bu arabanın boyası ne böyle? Güneşten dolayı mı? Abi araba yeşil duman atıyor, ayıptır söylemesi de. Yeşil duman atıyor yani, bu normal bir şey değil. Bu iyi bir haber değil yani.
Tamam, iyi yan veriyorsun da. Anam. Vurma. Araba boyama alanı gir. Boyasana şunu bir kardeş. Aynen öyle. Adamsın. Bin abi. Arabanın rengi öyleymiş zaten. Gölgeden dolayı öyle duruyormuş. Neyse, sıkıntı yok. Bu sokaklar var ya. Lastik izlerimle kazıyacağım bu sokakları. Bekleyin siz, ben bir altıma Mercedes falan çekeyim. İyi bir Mercedes çekeyim altıma. C63 falan. Hep yükseltmeye giriyorum ya. S A gider. Fiyat 14'e aldıysak 20 koy. 20 bine koy abi. Koy abi, o ara bir takılmaca. Takılmaca abi. Hala şunlar açılmadı. Hala açılmadı. Neyi bekliyorlar anlamadım. Ofiste müşteri var. Güzel. Keltoş bir abimiz geldi. Severim abi keltoş abileri de, o koltuk altı ne öyle abi? Öyle orada. Yırtık var abi koltuk altında, haberin olsun. 20 bin ne dersin? 15.500'e 46'ya ben sana bu aracı satmam. Sana kimse bu aracı satmaz, tamam mı? Kimse satmaz yani, onu da söyleyeyim sana da. Gençler bu arada 20. dakikaya geliyormuşuz. Bu bölümü bir tık uzatacağım, 30 dakika falan yapabilirim bu bölümü. Bu bölüm ne yaptık? Blackjack oynadık. Kaybettik. Bir daha oynamamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Hadi dön bak artık ya. Ne nazlı karı çıktım be. Karı. 20 bin. Ver işte. Süpersin ya. Süpersin ya. Dudağından öpmek istiyorum seni. Süpersin. Süpersin. <laughs> Gözüm yaşardı. Gözüm yaşardı. Kumarda kaybettiğimiz paralara geri dönmüş bulunmaktayız sonunda. Allah'a şükür. Allah'a şükür diyorum. Şu BMW'yi almak istemiyorum. Diğer mahalleye bir gidelim bakalım bir. Diğer mahallede neler var? Şu Merso'nun fiyatı neymiş ya hocam, bir öğrenebilir miyiz? 60 falan diyeceksin. 113 bin. Tamam, onun da sırası gelecek. Onun da sırası gelecek. Sokakta iyi araçlar vardı sabah gördüğüme göre. Bu araç iyiymiş hocam. İyiymiş, 14.000. Ver. Ver karı ver.
Yakıt ekle. Vay. Bu araca kit falan taktırmam lazım ya. Ama kit taktırma şu an açık değil sanırım. Araç boyalıymış. Sadece hasarlı parçalarını tamir ettireceğim. Tamircide. Şöyle bir girişimizi yapalım. Ezdik karıyı da. Anlat. Ciddi misin ya sen? Senin anan bacın yok ha. Sen ciddisin. Arvadını patlattım. Arabada hasar yokmuş. Hasar çıkarttık arabada ya. Kitler nereden alınıyor babacan? Hiçbir yerle etkileşime giremiyorum ya. Kit almak istiyorum abi. Yaptım mı lan? Süpersin. Süpersin koçum. Aman. Bir abicim. Bu araç harbi güzelmiş bu arada. Yani beğendim arkadan görüntüsünü. Şimdi koy abi bunu web sayfası. Drift King. Ama drift atamıyor. 21 bine gider bu araç ya. 21 bine gider. Gidersin. Diğeri 18.5'a gittiyse bu 21'e gider. Bu daha iyi çünkü. Bence. Nate's Motel. Motel ne işime yarıyor peki benim? Hı. Aa, müşteri var. Ona bakalım. Oo, geldi orospu evlatlarından biri. Dövmeli oç. Hasar almamış gibi 21.000 ne dersin? 15.999'a ben bunu sana satarsam gel beni kıçımdan sik. Satmıyorum. Yürü git lan. Yürü git lan. Oturdum buraya. Gerçi oturamıyorum da. Hadi ya. Bak gece olacak abicim. Gel müşteri gel. Müşteri gelsin please. Please bro. Lütfen. Please.
Gel baba gel. Gel. Lütfen ya gel. Ciddi gel. Uçak geçiyor lan. Vay be. Geliştirmişler bunu. Oğlum ciddi misin ya? Gece oldu ya. 8'de gece oluyor hadi. 7.40. 7.45. Hadi bir kişi gelsin be. Bir kişi gelsin satacağım tamam. Satacağım, araba sizin ya. Araba sizin ya. Kazancım yok. Gerçekten kazancım yok ya. Kazancım yok abicim, hadi gelin. Gelin son bir dakika. Allah belanızı versin lan sizin. Allah belanızı versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Karavana git. Karavana git, delirtti beni. Delirtti. Of. Bir gün milyon dolarlar kazanacağım. Hadi geç artık be. Hadi umarım bugün satılır. Ofis kirli diyor. Ofisin anasını bacısı. Ah bacağım. Ofis kirli. Bunları akşam sallayanların Allah belasını versin. Şu sol köşedeki çam ağacının, çam ağacı değil de neydi o? Böyle şu tam sol köşe ya işte, ekranın sol köşesi. Ağacın ismini unuttum, neyse. O ağaç ne anlama geliyordu? Onu da açıklarsanız sevinirim. Ofis kapalı ki. Ofise nasıl müşteri gelsin? Neyse, Allah'tan erken akıl ettik. Bugün bir pazarımıza bakalım. Bakalım pazarda ne ne vadeler var. Şuradaki arabayı gözüme kestirdim. Kestirdim de bu bizim arabanın aynısı mı? Arabanın aynısı abi. İnsanlara farklı araba vereceksin. Fiyat öğrenelim de bir. Fiyat neymiş kanka? 14.800 okey. Orada bir tane yine BMW var. Şuradaki arabaya bakalım. Değişik bir araba. Yo. Bu arabayla da satış yapmıştık. 7000. Ofiste müşteri var. O müşteri eğer bana düşük fiyat teklif ederse sıkıntı çıkar. Sıkıntı çıkar.
Of abi kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Şu arabayı satayım da hadi bir bölümü bitireyim. Artık bitecek. Hadi 3 tane enayiden birine satarız. Hadi bu level 1. Boss. 21.000. Hadi 18 teklif et. 18 teklif edene veriyorum. 18. Sadece 18.000. 17 en iyi bu verdi. Hadi 18 teklif ya. 18 ya. Ciddi misiniz ama? Neyse buna satmak zorundayım. Genco nigalar. O yüzden buna satıyorum. Sattım. Ve bölümü burada bitiriyorum. Ofisi kapattım. Şöyle bir fotoğraf hesabı, fotoğrafsal. Neyse Genco nigalar. Kapatıyorum. 28 dakika olmuş. Daha 29 neredeyse. Allah'a emanetsiniz baba, kapatıyorum. Görüşürüz.